Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında bütün tavuk yapacağım. Size bunu çekmek istedim. Ama kısa çekeceğim, zaten kolay bir tarif. O yüzden malzemelerimi hazırladım. Şimdi anlatmaya başlayayım. Tavuk normalde bizim evde sevilmez. Sert olduğu için, böyle kuru olduğu için daha doğrusu. Ama geçenlerde bir arkadaşımla konuştuk. Canı çekmiş. Bugün de o yemeğe gelecekti. Ben de yapayım onun için dedim. Ben e, bütün tavuğun kuru olmaması için şu şekilde onu alttan açıyorum. Böyle yatırıyorum. Her tarafı kızarsın diye. Daha sonra şu şekilde çizikler atıyorum. Bakın buraların içine hep sos süreceğim. Bu şekilde açıp yatırınca buraları da kızarıyor. Kuru bir yeri kalmıyor. Daha güzel oluyor. Ee, normalde bunu kek kalıbına oturtup da yapabilirsiniz. Kek kalıbının içine de patatesinizi, soğanınızı, hangi sebzeyi kullanacaksanız onu da koyabilirsiniz. O şekilde de her tarafı kızarıyor. Bir de şeyle yapıyorlar, şişeye oturtup yapıyorlar ama içine su koyuyorlar. O şekilde haşlama gibi oluyor. Ben öyle sevmiyorum. Ben böyle çıtır çıtır kızarmış severim tavuğu. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Eğer siz de kızarmış seviyorsanız ve bütün tavuğun kuruluğundan şikayetçiyseniz bu şekilde deneyebilirsiniz. Ben şimdi böyle çiziklerimi attım. Birazdan soslayacağım. Patates hazırladım. Şöyle mantarlarımı yıkadım. Bir de soğanlarımı doğradım. üç sebze koyacağım sadece. Onları da soslayacağız. Burada da benim tavuk sosum var. Bu tavuk sosumun içerisinde yoğurt suyu, salça. Bu arada bunları ölçülü söylemeyeceğim. Çünkü ben göz kararı koyuyorum da salça bir kaşıktan fazla koymamaya dikkat ediyorum. Ee, dediğim gibi yoğurt suyu, salça, biraz zeytinyağı, ondan sonra zerdeçal var, tavuk baharatı var, kırmızı biber var, kekik var, bir de köri var son olarak. Ama tüm baharatlarda ha, bir de karabiberle kimyon var, onları unutuyorduk. Yani ben tüm baharatları karıştırıyorum. Bu şekilde çok sıvı olmayan, rahat sürebileceğim bir sos elde ediyorum. Böyle daha iyi oluyor. Öbürü sulanıyor, sulu tavuk gibi oluyor. O yüzden sosunuz bu kıvamda olursa daha çıtır çıtır olması için iyi olur. Bu şekilde birçok baharatı karıştırıp bir sos elde ediyorum. Şimdi bunu tavuğumuza birlikte sürelim. Şöyle hazırladığım sosumu tavuğumun her yerine yedireceğim. Hatta önce içine de biraz sürelim. Ondan sonra ters çeviririz yeniden. Şöyle gördüğünüz gibi tam ortadan ayırdım bunu bıçakla. Şöyle içine de süreyim ben biraz. Bu arada şey pişireceğim. E, fırında yirmi beş dakika alt kızartan modda, yirmi beş dakikada üst kızartan modda pişireceğim. Aklınızda bulunsun. Fan ya da farklı bir yöntemle pişiriyorsanız alt üst yap kızartan modlarda pişirdiğinizde tavuk daha güzel oluyor. Altı da üstü de kızarmış oluyor. Yani en azından bizim fırında öyle oluyor.
Şöyle sosumu güzelce her yerine sürdüm. Özellikle şu attığımız çizikler vardı ya, o çiziklerin içine muhafaza etmesine özen gösterdim. O çiziklerden içeri de yani sosları sürdüm. Zaten size de çektim, görürsünüz. Böyle güzelce sosladım. Yoğurt suyu da bu arada çok güzel kızartıyor tavuğu. O yüzden yoğurt suyu kullanıyorum. Şimdi e, sebzelerimi soslayacağım ama onu çekmeyeyim, sıkıcı olmasın sizin için. Sarımsak tozu kullanacağım. Normal yağ kullanacağım. Biraz da kırmızı biber kullanırım. Tuz tabii ki kullanacağım. E, patatese, mantara çok fazla sos eklemiyorum o şekilde çünkü sevmiyoruz. Şimdi onları da soslayayım. Bir de fırına koyarken çekerim size. Şöyle tepsimin son hali de bu şekilde oldu arkadaşlar. Normalde bütün tavuğu borcamda yapıyordum ama bugün açarak yapacağımız için sığmaz diye size bu şekilde göstermek istedim. Şöyle patateslerimi de size dediğim baharatların dışında biraz salça koydum. Çünkü kardeşim salçalı seviyor, onu unutmuşum. Böyle bu şekilde hazırladım. Şimdi fırınımı da iki yüz yirmi derecede açtım. Fırına koyayım. Size bir de öyle göstereyim. Daha sonra da çıktığında beraber bakarız nasıl çıtırdamış, güzel pişmiş mi? Şöyle arkadaşlar, alt kızartma dediğim şu ayar. Şöyle iki yüz yirmi derecede koydum fırınımıza. Şöyle tavuğumu fırından çıkardım arkadaşlar. Çok güzel pişmişler. Gördüğünüz gibi sulu sulu. Şöyle bakın, derisi de çıtır çıtır. Salça biraz böyle yanmış görüntüsü veriyor ama inanın yandığı için değil. Bakın etine şöyle yumuşacık, içi daha yeni pişmiş. Görüyorsunuz sizler de. Patateslerim, mantarlarım hepsi güzelce pişmişler. Dışı çıtır, içi yumuşak bir tavuk elde etmiş olduk. Tarifim bu şekildeydi. Eğer siz de denerseniz, beğenirseniz yorumlarda bana yazarsanız mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.